İki karanlık güvercindi gördüğüm. Defne dalına tünemiş. Biri güneşti, öbürü ay. 'Komşucuklarım' dedim, 'komşucuklarım. Nerede, hani benim mezarım?' Güneş 'kuyruğumda' dedi, 'Boğazımda' dedi ay. Toza toprağa bulanmış halde yürürken koruluğa doğru iki kartal gördüm mermerden ve çırılçıplak bir kız, kar beyazı. İkisinden biri öbürüydü ve hiçbiri değildi kız. 'Kartalcıklarım' dedim, 'kartalcıklarım. Nerede, hani benim mezarım?' Güneş 'kuyruğumda' dedi, 'Boğazımda' dedi ay. İki karanlık güvercindi gördüğüm. İki çırılçıplak güvercin defnenin dallarına tünemiş ve ikisinden biri öbürüydü.